Filo hazır. En miniğimiz üç yüz altmış lidarlımız, yetmiş dakika uçan zoom kamera termal taşıyıcımız, videokopterimiz, beş yüz hektar haritalama yapabilen R T K P P K hegzamız, on x optik zoom dört K kameralı, optik flow, lidar, bütün sensörlerin bulunduğu kapalı alan, açık alan uçabilen cihazımız. Bu da yeni yaptığımız en minikleri tarım cihazı. Rover'ımız on x zoom kameralı, gece görüşlü. Bu da D J I'dan devşirme bir gövde. Onun için bunu pek göstermiyorum. Bunu hep testlerde kullandık yıllardır.